Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için birbirinden güzel videolar hazırladık. İki harika oyuncumuz İlhan Şen ve Burcu Özberk hayranları için onlar Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Biz onları yakıştırıyoruz birbirine. Onlar aramızda bir şey yok dese de herkes onların birlikte olmasını bekliyor. Biz de sizler için onların güzel ve sempatik karelerini hazırladık. Bu videoların devamının gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.